Bugün sizlerle birlikte T R T Çocuk Mobil'e bakıyoruz. Burada şu anki çizgi filmlerimiz var. Daha önceden olan çizgi filmlerimiz var. Arkalara gide gittiğim zaman görürsünüz zaten. Ramazan şeyleri de varmış burada. Aa, ben bunu görmemiştim, Kimili tarlasını. Bunlar var. Vikingler hala var diye biliyorum. Perdino. Pakile pır pır gitti. Perdino gitti. Pata pata gitti. Köstebekiller gitti. Ozi gitti. Küçük Hazarfen gitti. Leylek Kardeş gitti. Kukla Tiyatrosu olsaydım gitti. Keşke. Oyuncak dükkanı. Rüzgar gibi gitti. Erdem var mı bilmiyorum. altmış dört kare. Öğretmenim şey. Kukla Köşkü Cille. Biz ikimiz yok galiba. Yok. Kalan hepsi var diye biliyorum. Yeni gelenler de var arasında. Arkadaşlar videomuz bu kadar da kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.